Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
İyi akşamlar herkese. Başlayalım. İyi akşamlar. Hocamızın maç sonu açıklamalarını dinliyoruz.
İyi akşamlar. Ee, tabii oyunu yorumlamak e, bizim açımızdan ilk yarı ve ikinci yarı olarak e, ifade edilebilir. İlk yarı itibariyle tamamen takımın, e, oyunun hakimi Kayserispor ve e, çok alan bulduk, çok rakip kaleye gittik. E, deplasmanda ilk kırk beş dakika bu kadar rakibi etkisiz hale getirip kaleye yaklaşıyorsanız skoru çoğaltmanız lazımdı. E, Gene bir sıfırla içeri girdik ama ikinci yarı başka bir oyun vardı. Tamamen içgüdüsel, duygusal bir hücum etti Malatyaspor. Kontrolsüz, kalabalık. Biz oyunu kontrol edemedik. Ee, ilk yarıdaki gibi topu kontrol etseydik ikinci yarı bu kadar öne gelen bir takım arkada çok alan bırakmıştı. Ama e, topu kontrol edemedik. Bunlar kolay olmuyor. Ben e, bugün Kayserispor'da yedinci günüm ve bir oyun planlamak, bir oyun inşa etmek, bunlar kolay şeyler değil, zamanla alakalı şeyler. E, tabii skora baktığımız zaman burası bir deplasman ama ligin boyu kısalıyor. Maçı kazanabilirdik, kaybedebilirdik, ikinci yarı kaybedebilirdik, ilk yarı kazanabilirdik. Aslında ikinci yarıda Malatyaspor bize fırsat verdi. Bu kadar kontrolsüz öne geldiği zaman arkada çok alan bıraktı. Sadece topu kontrol edemedik ve alanı kullanamadık. E bunlar zamanla düzelecek şeyler. E, deplasman, biraz önce de dediğim gibi bir puan aldık. Artık iç sahadaki maça bakacağız. Ee, iç sahadaki maçı kazanıp ligde rahatlamak istiyoruz. Malatyaspor'a da başarılar dilerim.
Soru var mı?
Sağ olun, iyi akşamlar.
Sağ olun.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Selamünaleyküm. Şöyle yapalım. Nasıl? Tamam. Evet arkadaşlar, bugün çok önemli bir müsabakaya çıktık. Burada kendi sahamızda Kayserispor müsabakasında yüzde yüz kazanmak istedik. E, fakat e, yani doksan dakikaya baktığınız zaman iki tane çok farklı bir e, devre izledik. Özellikle ilk devrede hiç iyi oynamayan bir e, Yeni Malatyaspor vardı. Konsantrasyonumuz burada neden böyle düşüktü bilmiyorum. Biz aslında baskılarla kendi sahamızda e, oynamak istedik. E, ilk devre öyle e, diyebilirim. Yani net bir şekilde iyi oynamadığımızı söyleyebiliriz. E, fakat şunu bir eklemek istiyorum. Akşam televizyonda da görünür. Ancak e, ne olursa olsun yani Adem'in bir pozisyonu vardı. Şimdi Karim'in pozisyonu bir şey demiyorum. O gol pozisyonunda faul veyahut yok. Biz faul olarak gördük. Belki yanlış gördük. Olabilir. Fakat Adem'in pozisyonunda tendonuna oyuncumun tamamen sakatlanma e, şeyine gir, girildi orada yani. Şimdi kart görsen ne olur? Oyuncum en önemli oyuncularından bir tanesi. Kaptanımız orada. E, yani arkadan tendonuna yapılmış bir e, hareket var orada. O kesinlikle kırmızı kart yani. Birincisi o. İkincisi dediğimiz gibi analiz yaptığımızda ilk devre iyi oynamayan, ikinci devre çok farklı bir Yeni Malatyaspor vardı. Kaldı ki maçı çevirme sadece beraberliği değil, maçı çevirme fırsatlarımız vardı. Direklerden dönen topumuz. Oyuncularımız burada karakter gösterdi. Kolay değil tabii. Her hafta baskı altındasınız. Ee, Sonuç almak zorundasınız, puan almak zorundasınız, puanlar almak zorundasınız. O yüzden e, burada karakter gösterdi arkadaşlarımız. E, o yüzden bizim için tabii ki e, kazanmak istiyorduk ama her puan da önemli olduğunu e, diyebiliriz bu durumda. E, şöyle bir şey diyeyim, ikinci devrede e, Kayserispor bilmiyorum yani belki iki kere veyahut üç kere orta sahayı geçmiştir yani. Onu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki burada o yakaladığımız fırsatları daha iyi değerlendirmiş olsaydık yine de farklı kazanmış olacaktık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Hocam e, Rize haftaya Rize'ye gidiyoruz.
Evet.
Rize'de Karagümrük. Nasıl bir skor olacak?
Nasıl?
Rize'ye gidiyoruz haftaya.
Evet.
E, nasıl bir skor olacak? Ne yapacağız?
Ya, yani biz de tabii orada yine savaşacağız arkadaşlarımızla.
Ne
Ya gereken puanları alacağız yani. Ee, Yeni Malatyaspor'umuzu her türlü ligde e, tutacak anlamında yani e, kalacağımız için Allah'ın izniyle orada gereken puanları da almak istiyoruz. Orada üç puan için gideceğiz. Ve yolumuza devam ediyoruz. üç tane e, müsabakamız var. O müsabakalardan gereken puanları alacağız Allah'ın izniyle. Teşekkür ederim.